Alya, Alya, Alya. Hadi gel birlikte oyun oynayalım. Elif şu an daha yeni başladım İngilizce kitabımı. Olmaz, üzgünüm. Alya ama hadi. Elif daha yeni başladım. Baksana öğretmen çok kızacak. Ay kimse zaten benimle oynamıyor. Neyse ben okumama devam edeyim. Of ya kimse benimle oynamıyor. Bir anneme sorayım acaba ne diyecek. Anne anne anne. Anne şey benimle oyun oynar mısın?
Elif ben şu an kitap okuyorum. Maalesef oyun oynayamam.
Ay ama ne olur anne kimse benimle oynamıyor. Alya da İngilizce kitabını okuyor.
E sen de o zaman biraz kitap oku Elif.
Ben daha sabah okudum.
Daha, daha sonra oyun oynayalım ama şu an gerçekten kitap okuyorum. Bunu bitirmem gerekiyor.
Ama anne hiç benimle oynamıyorsun.
Ama Elif ben de kitap okuyorum.
Ya kitap okuyorsun, ya yorumlara kalp atıyorsun, ya kahve içiyorsun.
Ay, Elifçim niye istediğin zamanlarda çoğunlukla oynuyoruz. Bugün şu an için oynay oynayamayız lütfen.
Oynamıyorsun.
Ee, sen de kitabını al. Hadi şuraya karşıya otur.
Of ya hep, hep kitap peşindesin.
Beraber kit. Hep beraber kitap okuyalım. Al Elif gel buraya.
Hayır.
Ya Elif niye böyle yapıyorsun? Kitap okuyacaktık. Elif'in de aklı fikri oyunda ya. Böyle şey olur mu? Biraz da gerçi sabah okudu ama olsun bir daha okuyabilir bence.
Arkadaşımı Hafsa'yı çağırayım da hemen gelsin birlikte oyun oynayalım. Oynamazsanız oynamayın. Ben arkadaşımla oynarım. Alo Hafsa, bizim eve gelmek ister misin? Ben de iyiyim. Tamam hadi gel, seni bekliyorum. Hemen gel, ben bekliyorum. Çok canım sıkıldı. Annemler benimle oynamıyor.
Bu ses ne ya? Kimle konuşuyor Elif? Hemen bize gel dedi. Kim gelecek ki? Allah Allah. Elif!
Ne oldu anne?
Elif sen kimle konuşuyordun?
Hafsa'yla.
Hafsa kim kızım?
Arkadaşım.
Allah Allah. Öyle bir arkadaşım mı vardı? Ben bilmiyorum ama.
Sınıfta.
Hmm, anladım. Ne konuştun? Gel falan diyordu. Bize mi gelecek?
Yo.
Allah Allah. Sanki ben öyle anladım.
Yok anne böyle oyun oynayalım.
He.
Oradan hani böyle arkadaş alınıyor ya, o yüzden.
He tamam iyi bakalım. Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi sen de o kitap oku.
Hoş geldin Hafsa. Ben de seni bekliyordum. Hadi gel. Seni çok özlemiştim. Hadi gel birlikte oyun oynayalım. Su mu istiyorsun? Tabii uzun yoldan geldin. Gel su iç. Ay Elif'in kimle konuşuyor? Kim geldi acaba? Hafsa Hafsa. Bir bakayım. Anne anne Elif Hafsa geldi bir şeyler diyor. Elif'i aradım hiçbir yerde yok.
Nasıl Hafsa mı geldi? Ben duymadım ama kapı mı çaldı?
Bak Hafsa Hafsa geldi. Onun böyle hep böyle Hafsa Hafsa diyor.
Allah Allah gel bakalım beraber.
Gel.
Nerede ki?
Gizli takip başladı.
Nerede Elif?
Hadi
Ah Elif.
Ne oldu anne? Arkadaşımla oynuyordum.
Kim hani arkadaşın?
E burada.
Kim?
Anne görmüyor musun Hafsa? E bak birisi yok burada.
Ne Hafsa'sı?
E var var.
Ne?
Sen göremiyorsun.
Canım arkadaşım mı? Bu kimle konuşuyorsun kızım sen? İyi misin?
Hafsa'yla anne siz göremiyorsunuz.
Elif arkadaşsızlıktan bir şeyler mi görüyorsun? Ne yapıyorsun?
Yok anne siz göremiyorsunuz bence.
Bir hani Allah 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 bir gariplik var.
Kutu kutu pense elmamı yense. Arkadaşım Hafsa arkasında danse.
Normal değil. Ben.
Benimle oyna. Benim adım Hafsa değil. Hayır ben Hafsa ile oynuyorum. Sen benimle oynamıyorsun. Çatak patak.
Kızım. Hani Hafsa nerede?
Oynuyorum anne.
Ne oynuyorsun?
Siz sanırım başka bir şey görüyorsunuz. Burada Hafsa var.
Hafsa mı? Ya Alya sen Hafsa görebiliyor musun yoksa ben mi gör?
Evet. Evet yukarıdaki İkra'yla oyna bari. Hafsa ne? Hafsa diye hayatımda hiç, hiç böyle birisini duymadım. Okuldan arkadaşım da değil. Sınıftan arkadaşım, sen anlamazsın.
Sınıfta arkadaşı var Hafsa. Evet hatırladım ama o çok uzakta ki buraya gelemez.
Evet. Yok geldi.
Bize gelemez. Hani?
Burada. Elif sen herhalde hayal görüyorsun.
Bence de sen herhalde Hafsa'yı burada istiyorsun, o yüzden böyle yapıyorsun.
Bence siz hayal görüyorsunuz. Hadi gel Hafsa gidelim.
Aa, gidiyorlar.
Bak bir de el ele tutuşuyorlar ya.
Nasıl ya? Nereye gidiyorsun Elif?
Hafsa varsa niye ben göremiyorum? Ya Hafsa burada. Siz niye göremiyorsunuz, beni anlamıyorsunuz. Ben görüyor, göremiyorum işte, göremiyorum. Sen hayal kuruyorsun herhalde. Neyse Hafsacığım gel. Bunlar beni sanırım.
Bir dakika gel bakalım. Otur şuraya bir anlamaya çalışalım. Ne oluyor? Elif iyi misin kızım?
Bence rüyası değilim. Ya. Gel Hafsa sen buraya.
Rüya mı bu?
Bence rüya.
Rüya falan mı zannediyorsun? Kızım sen uyuyor musun? Uyur gezer mi oldun?
Yo.
Elif, Elif uyan.
Hatta bugün derste e, ne, beden eğitimi gördük, kazandık iki.
Kızım.
Ay kazanmadık da bir beraber geldik.
Kızım beden eğitimi nereden çıktı şimdi?
Biz de beden eğitimi gördük bu ders.
E, Elif uyuyor musun yoksa? Elif uyan kızım. Elif, Elif. Ne gülüyorsun kız? Allah Allah.
Nasıldı ama beden eğitim dersi?
Beden eğitimi dersi.
Evet.
Hala bir şeyler görüyor.
Ama iki iki oldu.
Alya bir şey söyleyeceğim.
Ya öğretmen
Bu durum hiç normal değil. Hastaneye mi arayalım? yüz on ikiyi mi arayalım?
gerçekten. Evet. Bence arayalım. Elif ben, bence hafızasını kaybetti ya.
Doktor gelsin. Evet, Elçin de var.
Vardı.
Elçin mi?
Ben Miray da var. Evet. Evet evet.
Hala konuşuyor. Elif? Arkadaşın ne anlatıyor? Ben hiç anlam duymuyorum.
Anne beden eğitimi dersini konuşuyoruz.
Beden eğitimi dersi mi?
Evet. Ne oynadınız bakayım?
Elif. Ya ben çok endişelenmeye başladım. Gerçekten Elif bak şaka mı yapıyorsun bize?
Yo. Evet Elif ya, şaka yapıyorsan söyle artık ya.
Elif. Şaka yapıyorsan söyle.
yüz on ikiyi arayacağız. Acil ambulans arayacağız. Senin böyle olduğunu hiç bilmiyoruz. Sen böyle hiç hafızasından kaybetmezdin. Ya ne alaka?
Allah Allah.
Burada Hafsa işte, siz göremiyor musunuz?
Göremiyoruz. Bak şaka falan mı yapıyorsun?
Bence siz...
Şaka yapıyorsan bence bu hoş bir şaka değil.
Hayır şaka, şaka yapmıyorum. Hatta gel tingir mingir oynayalım.
Kalk hadi.
Tingir mingir kuku Kokoki kokoki yes mi no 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 mi mi no mi mi no mi mi yes mi no mu yoksa li
Tingir vingir mi? Şoklardayım şu an. Ne oluyor? Ga- hayali bir arkadaşı var şu an.
li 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 papatya dilli kız senin adın kaç harfli?
Ben de hafızasını
Beş olsun. Bir, iki, üç,
Hem de bir de Hafsa.
kaybetti.
En sevdiği arkadaşı sınıftan.
dört, beş. Ya!
Bak. Biz onunla oynamadık diye mi böyle yapıyor?
O tingiri mingiri kokoki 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 yes mi no mi no mi mi no mi mi no mi mi yes mi no mu.
Keşke oynasaydık Alya. Ay Elif, Elif gel beraber oyun oynayalım.
Ben Hafsa'yla oynuyorum anne.
Ya Elif gel hadi beraber.
Yok, hayır mi?
Hani oynayacaktık, kitabı bıraktım bak hadi. Elif gel oynayalım.
Domates dolma. Ben yine yandım. Hafsa sen bunları boş ver, gel biz birlikte zıplayalım. Of, ben de zıplamak istiyorum ya.
Bizle de oynamıyor. Elif gel beraber oynayalım. Ay elinden tutuyor.
Ya. Git. Tingili mingili.
Alya sen gitme dur şimdi. Bir şeyler oluyor, anlamaya çalışıyorum şu an.
Ha, ay. <laughs> Hafsa. Hadi tek ayaklı Hafsa.
Kızım düşeceksin.
Elçini de mi çağırsak acaba?
Alya şimdi de Elçin gelecek diyor. Bir de Elçin başımıza çıkmasa şu an.
Ay Hafsa üstüne düştüm. Özür dilerim.
Hii. Kızım.
Neyse hadi.
Aa, Elif bak böyle yapmaya devam edersen şu an yüz on ikiyi arayacağım. Doktor çağıracağım.
Yo ben gerçek diyorum. Onları çağırın, onlar da görür. Siz beni anlamıyorsunuz. Ya ben yüz on ikiyi arayacağım ya.
Onlar da mı görür? Bekle bekle. Bekle gel buraya, deli diye.
Dönelim dönelim dönelim.
De, Manisa'ya götürürler bir de.
Manisa neresi ki?
Evet Manisa hastane, deliler hastanesi. Oraya kapatırlarsa Elif'i.
Kuki, kuki.
Aa, Elif ne yapıyorsun? <laughs> Değişik değişik hareketler yapıyor bir de.
Anne, siz beni niye anlamıyorsunuz?
Elif değişik değişik hareketler yapma.
Burada Hafsa işte. Canlı kanlı kız.
Ay.
Ya Hafsa!
Ne oldu?
Niye vuruyorsun ya? Üstüne düştüm değil mi? Ah! Ya iki oldu.
Ay. Kızım ya neler oluyor?
Ben de sana atacağım.
Allah'ım kavgaya dönüştü. Bir şey söyleyeceğim, kavgaya dönüştü şey.
Evet, şuradan yüz on iki.
Bir de kavga ediyorlar ya. Ya tamam Elif. Elif sakin ol, arkadaşınla kavga etme. Ay arkadaşınla kavga etme diyorum ya. İyice beni de alıştırdı.
Beni dövdün mü?
Seni dövmez ya.
Dur.
Kimse yok hani şurada kimse mi var ya?
Doktor, doktor yüz on iki gelin buraya eve.
Sen bize bak. Sen biz ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Şaka.
Ya Aliye yapma şöyle şeyler.
<laughs>
Dur şimdi Manisa'dan falan gelirler. Alırlar götürürler Elif'i.
Üstüne atlayacağım seni.
Tamam otur Elif, sakin ol, sakin. Sakin ol. Elif gel beraber oyun oynayalım ya.
Ablama vuramazsın.
Bu, sen de mi görmeye başladın? Ablama vuramazsın diyor. Hay tamam tamam Elif sakin ol. Ya Elif niye böyle yapıyorsun? Alya buraya gel. Alya bir şey söyleyeceğim sana. Gel benimle. Benimle gel.
Hadi gel barışalım.
Sen bekle.
Hayır, barışmasınlar. Daha kötü.
Gel buraya gel. Bir şey söyleyeceğim. Alya sana bir şey söyleyeceğim. Bu durum hiç hiç normal değil.
İyi değil.
Hiç normal değil. Niye böyle oldu bu Elif? Sen kafasına falan vurmadın değil mi?
Sadece dedim ki hayır Elif yapma dedim.
Ne?
Kitabımı daha yeni başladım.
Ay ödev yapacağım dedin değil mi? E tamam, bu yüzden böyle olmamalı. Başka bir şey var bence.
Bence kafası
Sence kafasını falan mı vurdu?
Bence kafasını vurdu. Bence ne yapalım?
Ama hiç ben...
Tekrar kafasına vuralım. Belki hafızası yerine gelir.
Öyle mi diyorsun?
Bence deneyelim mi?
Deneyelim hadi gel. Ama çok hızlı vurma.
Tamam, yavaş yavaş.
Hadi. Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyoruz Hafsa'yla.
Arkadaşın gitti mi?
Ya gitmedi anne, burada.
Hafsa'yla mı? Dur.
Yapma. Hadi Hafsa tekrar.
Tamam Alya.
Ah!
Ne oluyor? Ya ne yaptınız şimdi de yere düştü ya, bayıldı.
Ya ne yapıyorsun ya? Ne oldu? Hadi Hafsa tekrardan.
Vur, kafasıyla ilgili değilmiş bence. Hala devam ediyor.
Bence tekrar daha sert vuralım ki olsun.
Elif iyi misin? Elif lütfen. <laughs> Elif.
Ya yapma ya.
Alya tamam bırak onu ya. Tavuk oldu şimdi de. Alya, Elif şimdi tavuk musun? He?
Çok eğlenceli.
Alya dur, sen de ona uyma şimdi. Elif şimdi hala Hafsa'yı görüyor.
Hafsa elimi tut.
Yani tavuk olmadın değil mi? Şu an tavuk değilsin. He? Elif gerçekten doktoru çağırıyorum.
Hayır.
Çağıracağım.
Hafsa. Hadi gel sarılalım. Ya git.
Ya Elif, Alya kesin bu bizle dalga geçiyor. Ben sana söyleyeyim. Cidden dalga geçiyor.
Hadi Hafsa ilk dalalım.
Kız şimdi de deniz görmeye başladı. Gerçekten bu hiç normal değil. Nereye gidiyorsun Elif?
Bir de boğulmuşum.
Sen bence yat hadi kızım. Uykun geldi senin bence. Elif sen git yat. Yat hadi yat yat yat.
Huh! Hafsa. Gel arkamdan, sana odamı tanıtıyorum şu an. Bak burada yıldızım var. Çok tatlı böyle yumuşacık. Burada dolabımız var Hafsacığım. Burada eşya şey boş ver burayı. <laughs> Burada Alya'nın hoparlörü var.
Aa, Elif.
Burada Alya'nın kitabı var. Burada hep bir şeyleri var.
Ya ne yapacağız Alya? Ben en iyisi babanı arayayım, çağırayım gelsin baban. Biz bunu hastaneye götürelim.
Sonra burada ben tablette şunu yatağı var, böyle uzanabiliyorsun.
Bence ben babanı arayacağım bak. Daha fazla bunu sürdürürsen babanı arayacağım.
Çak!
Elif hala açacak diyor ya. Elif daha fazla sürdürürsen babanı arıyorum bak. Seni doktora götüreceğiz.
Ben bir şey Biliyorum. Bana arkadaşım söylemişti. Demişti ki eğer şöyle yaparsan onun <laughs> biraz komik bir şey ama neyse.
Heh. Ya.
Hadi gel tablete bakalım.
Ya.
Kia. Hafsa hadi gel fotoğraf çekilelim.
Yok yok olmayacak. Gel babanı arayalım. Çabuk çabuk yürü. Yürü. Hemen yüz on ikiyi alsın gelsin. Ambulansı çağırsın. Telefonum nerede benim? Alya benim telefonumu getir çabuk çabuk.
Oh canıma da değsin. Artık bir daha oynayalım da dersem oynarım derler çünkü korktular. İyi oldu onlar. Oh oh. Tedirginler babamı arayacak. yüz on iki ne alaka?
Alya gel, buldum. Hemen babanı arıyorum. Bekle, hemen babanı arıyorum. Çalıyor. Alo. Emin. Ya Elif'te çok garip hareketler var. Arkadaşı geldiğini gör, arkadaşım geldi diyor. Ama kimse gelmedi. Hayali bir arkadaşı görüyor sürekli. Ya gerçekten diyorum. Ya inanmıyorsan gel de bak. Saçma sapan hareketler yapıyor. Alya da burada. Değil mi Alya?
Evet, ver telefonu. Baba bir şey söyleyeceğim. Bir de orada tavuk şeyini yapıyor, dalıyor. Odayı tanıtıyor. Bak burada şey var. Hafızasını kaybetti. A, kaybettiğini zannettik. Kafasına vurduk. Yine olmadı baba.
Ya evet, kafasına da vurduk. Acaba dedik bir şey mi oldu kafasına, ama hayır öyle bir şey de yok. Birinin olduğunu görüyor. Hafsa'ymış. Hayali bir arkadaş, evet. Sen hemen bence gel. Hemen bu kızı hastaneye götürelim. Tamam hadi. Geliyor Alya. Geliyor geliyor.
Ya gelmezse?
Şimdi hemen geliyor. Başka çare yok, hastaneye götüreceğiz.
Anne, anne.
Efendim Elif.
Hafsa gitti.
Tamam kızım. Birazdan bir e, bir hastaneye gideceğiz, tamam mı?
Niye?
Öyle anneciğim. Gitmek zorundayız.
Niçin? Beni hastaneye götüreceksiniz. Şaka yaptım.
Şaka mı? Nasıl ya?
Evet. Anne, siz benimle oynamadınız, ben de size iyi bir şaka yaptım.
Ya Elif ama bak biz çok korktuk değil mi Alya?
Evet, babamı ara çabuk. İptal et planı.
Baban geliyor şimdi.
İkiniz de.
Allah El ya Alya, Elif böyle şaka mı olur Allah rızası için? Böyle şaka olmaz ya.
O zaman siz de benimle oynayacaktınız. İkiniz de oynamadınız. Babam gelirse babam da yemek yer.
Ama çok güzeldi ha. Gerçekten çok inandım. En sonunda yani kafayı yediğini falan düşündüm yani.
Ya o kadar da rol yapabiliyorum.
Bak ya, bir daha böyle bir şey yapma sakın bak Elif. Ben çok korktum. Alya da çok korktu. Bir daha böyle bir şaka yapmanı istemiyorum, tamam mı?
İstemiyorum. Siz yaparsanız ben de yaparım.
İstemiyoruz. Ama biz,
İnanmayız ki artık yap.
evet biz artık inanmayız ki.
Öyle de inanırsınız ki ben size inandırırım.
<gasps> Ya
İnandıramazsın. Eğer iki kere yaparsan, bir kere yaparsan inanırsın.
Aa, ne oldu? Ne oldu Elif?
Ne alaka şaka yaptı.
Şaka. Ya Elif.
Ne oldu? Nasıl inandın?
Ya tamam Elif tamam, bir daha yapma tamam mı? Biz de oynamaya çalışacağız.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.